Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün itibariyle 25 Mart itibariyle saat 14'ten itibaren ÖSYM Milli Savunma Üniversitesi'ne girecek olan adayların sınava giriş belgelerini erişime açtı. Evet arkadaşlar, siz de sisteme girerek ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine girerek kimlik numaranız ve ÖSYM şifrenizle sınava giriş yerinizi görebilirsiniz. Bu belgenin dökümünü alacaksınız, yani çıktısını alacaksınız. Bu belgede zaten resimli bir şekilde olacak. Resimli bir şekilde olan bu giriş belgesiyle beraber nüfus cüzdanınız ya da yeni Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla beraber sınava giriş yapacaksınız arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum. Artık Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı iyiden iyiye yaklaştı. Bu haberle ben size bunu duyurmak istedim. Evet arkadaşlar, çalışma dönemimiz devam ediyor. İnşallah güzel bir sonuç almanız dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum canlar.